Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir.
Tarladan söküp geldik bu çıplak kökü. Bu şekilde tarladan söktük. Buna tüpleme yapıyoruz. Tüp deniyor buna. Şimdi bunu burada poşetliyoruz. Oraya tavalara diziyoruz. Orada arkadaş diziyor. Ondan sonra sulama yapıyoruz bunları. Bunun şeyi bu kadar. Sonra ekim yapıyoruz başka türlere. Şimdi yarın şey yapacağız. Çamları dikeceğiz. Aynı bu şekilde. Onu da tarladan söküp gelip poşete bir toprak, bir kürek toprak koyuyoruz. Bunu bu şekilde. Fidan türlerini şey yaparsanız süs bitkileri olarak var. Mavi selvilerimiz var çam türü olarak. Bu ardıç. Batı ladinleri var. Mazılar var. Top mazı, altın mazı, dağınık mazı. O türlerimiz var çam türü olarak da. Süs bitkisi olaraktan da çınar ağacı var. Doğu çınarı, batı çınarı diye. Dağmış malaları var. Süs bitkileri, ateş dikeni var, berberis var. Tıbbi bitkiler olarak kekik var, züfa otu, lavanta. Bunları tıbbi bitki olarak yetiştiriyoruz.
Can verir doğaya, ormanlar yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa. Can verir doğaya, ormanlar yurdumda. Bir tek dal kırmadan, ormansız kalmadan, her insan bir fidan dikmeli yurdumda. Bir tek dal kırmadan, ormansız kalmadan, her insan bir fidan dikmeli yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar.
Eskişehir Orman Fidanlığı'na hoş geldiniz. Ben İzzet Bolat Kıran, Eskişehir Orman Fidanlık Müdürüyüm. Bulunduğumuz fidanlık Türkiye'nin en büyük fidanlığı, 1695 dekar alana sahip.
Yıllık fidan üretim kapasitesi 15 milyona kadar çıkar. Burada ürettiğimiz fidanlar ağaçlandırma sahalarında, karayolu ağaçlandırmalarında, baraj havzalarının ağaçlandırmasında, yine gerçekte tüzel kişilerin yaptığı park bahçe düzenlemelerinde kullanılmakta, peyzaj çalışmalarında kullanılan fidanlar da üretmekteyiz. Yine fidan satış reyonumuz da mevcut. Dileyen vatandaşlarımız geldiğinde ihtiyaçları olan fidanı buradan satın alabiliyorlar.
Kuşlara örtüdür toprak, can verir doğaya, ormanlar yurdumda.